Onivalis YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Bugün Star Atlas projesinde Solana Crossroads'ta bir konferansta tanıtılan yeniliklerden, güncellemelerden bahsedeceğim. İleride gelecek güncellemelerden. Bugün saat 5 suları gibi bir konferans düzenlendi. Aslında 2 gündür bu Solana Crossroads düzenleniyor ama Star Atlas'ın tanıtıldığı bölüm 5 gibi başladı. Yaklaşık bir saat sürdü. Orada çeşitli videolar da paylaşıldı Twitter üzerinden. Bunları birlikte izleyeceğiz. Sonrasında da analizini yapacağız. Çok güzel videolar var. İki tane video var size göstereceğim. Twitter'dan da zaten bunlara erişebilirsiniz. Bir de Crew muhabbeti geldi. Mürettebat muhabbeti. Onu da birlikte analiz edeceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle videolardan ilkini göstermek istiyorum. İlki hepimizin çok beğeneceği kısım. Starbase tarafı. Starbase'i biliyorsunuz ki iki boyutlu bir oyundan bahsediyoruz. Filolarımızı oyunda madencilik yapıyoruz vesaire ama metin tabanlı şu an iki boyutlu. Bunun üç boyutlu tarafı var. Gelin öncelikle videomuzu izleyelim. Evet, videoyu izledik arkadaşlar. Şimdi bu videoda göstereceğim birkaç bölüm var. Burada dikkat edeceğimiz hususlardan birisi modellemeler. Şimdi burada direkt canlı bir yapıdan bahsediyoruz. Hani tutup da 3 boyutlu bir modeli, efekti vesaire olmadan koymamışlar. Burada eskiden Golden Era'da görselleri direkt yerleştirmişler resim olarak. Herhangi bir efekt vesaire yoktu. Ama burada yeni gördüğümüz versiyonda haritanın içerisinde gezegenler Kendi efektlerini barındırıyor içerisinde. Örneğin ateş patlamaları vesaire. Gemilerin kendi efektleri mevcut. Şurada bildiğimiz bir sistem. Burada gezegenlerimiz bulunuyor. Bunların her birisi ONI 5, ONI 3 gibi bu içerisinde bulunan sektörler aslında. ONI 5'e 2 gibisinden. Burada maden çıkartılıyor. Şurası CSS bölgesi olacak. Şu an yine de biraz havada kalıyor. Ama iki boyutludan 3 boyutluya geçerken tarayıcıda göreceğimiz artık oyun bu olacak. Yani artık iki boyutlu metinden oluşan bir oyun görmeyeceğiz karşımızda Star Atlas tarafında. Bu çok güzel bir yenilik. Zaten bunu biliyorduk ve bekliyorduk ama o projeyle hiç karşılaşmamış arkadaşlarımız, oyuncularımız için oldukça iyi oldu bu. Şimdi burada göstereceğim diğer hususta bakın burada gezegenin dönüşü vesaire efektler, partikül efektleri falan da var. Burada şu geminin yakınlaşırkenki o detaylarına dikkat edin. Bu bir tarayıcı oyunu olacak arkadaşlar. Yani tarayıcı oyunundan bahsediyoruz. Herhangi bir tarayıcı oyununda bu kadar kapsamlı bir modelleme göremezsiniz. Çok güzel yapmışlar. Umarım tarayıcılar da kaldıracak konuma gelir. Benim orada da bir soru işaretim var. Tarayıcılar bu oyunu kaldırabilecek mi? Yani bekle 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 yüklenme problemi falan olursa ne yapacağız göreceğiz. Beni asıl heyecanlandıran kısma geldik. CSS tarafı. Şurada gösterdiğim CSS kısmını adamlar modellemiş. Unreal Engine tarafında bilgisayar oyununu oynarken size şu an buluşacağımız Metaverse evrenini göstereceğim. Hepimiz orada toplanacağız. Hazır mısınız? Durun. Hemen videomuzu başlatalım. Önce videomuzu izleyelim.
When we leave Earth, what will remain? What will be important? What do we bring? How do we live? All that will remain will be the infinite sound of creation.
Şimdi videoyu izlediniz arkadaşlar. Burası CSS bölgesi. Ancak büyüklüğünü görebildiniz mi? Şu büyüklüğe bakar mısınız? Bize bir yıl önce dediler ki Star Atlas projesi. Buradan evler satın alacaksınız. Bize sundular. Marketten satın aldık. Ancak neyi aldığımızı bir senedir bilmiyorduk. Yani görüyoruz, biliyoruz aslında plan olarak ama herhangi bir model vesaire görmedik. Bugün bir sene sonra o aldığımız NFT'leri şu an burada gördüğümüz ufak evler. Bunlardan satın aldık. Burası hepimizin bulunacağı, buluşacağı bir evren olacak. Burası şehrimiz. Öyle düşünün. Bu arada burayı Unreal Engine tarafında bilgisayar oyununda değiştirmişler. Yukarıda böyle villalar falan vardı. Daha üsturuplu bir şehir haline getirmişler. Çok daha güzel olmuş. Şimdi detaylarına inecek olursak bu bölgenin arkadaşlar bakın. Bizim satın aldığımız evlerin içerisinde yatak vesaire görüyorum ben. Birazcık daha barınacağımız, detaylandırılacak onların içleri yer olacak. Küçük evlerimiz. Dolaşırken ki o limanı falan görüyorsunuz burada. Arka taraflarda, şu arka bölgelerde gemilerimizin ikmalini yapacağımız yerler olacak. CSS çünkü uzun bir yer. Burada gemilerin ikmalini yapacağız. Maden alacağız, işlememizi koyacağız, yakıtı satacağız. Burası bir nevi pazar yerinin vesaire şeyin şehir merkezi olacak. Öyle düşünebilirsiniz. Uzay sistemin, gezegen, aman güneş sisteminin içerisinde.
Şuradaki detaylar bana biraz eskileri hatırlatıyor. Yani şöyle eskileri, Roma döneminin evlerini, o bölgesini anımsatıyor bana. Hani bir nevi gelecekle geçmiş konseptini birleştirmiş adamlar. Burası aşırı hoşuma gitti. Ne dip dibe duruyor bakın şehir, ne de böyle çok birbirinden ayrı. Aşırı güzel mimarisi çizilmiş, planı çizilmiş. Bir de şunu söyleyeyim, şu an burası henüz modellenme aşamasında. Yani etrafta görmüş olduğunuz şuradaki ağaçlar vesaire bile modellenmemiş. Yani detaylar yok. Yere baktığınızda da mesela şeylerden oluşuyor. Çizgilerden vesaire oluşuyor. Yani henüz herhangi bir tekstür konmamış. Burada başka göreceğimiz mesela bu tarz bölgeler var. Belli ki burada birlikte oturacağımız, izleyeceğimiz tiyatro salonları, ne bileyim belediye binaları, bunları da içerisinde göreceğiz. Belki de burada dijital, fizikselde sattığımız ürünlerin reklamını yapacağımız dükkanları bulunduracağız. Burası öyle kapasitesi olan bir yer aslında. Bize sunacakları bu Star Atlas'ın bu bölgede. Burasını çok bekliyorduk ve çok hoşuma gitti. Yani inceleyip sık dokuyorlar. Bakın bir sene önce aldık diyorum ben size. Yani bir sene geçmiş bir şey ama bu kadar detaylı ve hoş yapacaklarını ben düşünemedim. Ne yalan söyleyeyim. Şunları satın aldık biz. Bunların tanesi 30-40 dolardı. Şimdi de o fiyatlarda. Kaçırmayın derim. Buralar çünkü modellenip bittikten sonra buralar kapış kapış gidecek. Çünkü Star Atlas'ın öyle bir adeti var. Fiyatlar düşük düşük gezer. Ondan sonra bir yenilik paylaşır. Herkes bir anda akın eder. Fiyatlar fırlar. NFT'leri alırken <laughs> NFT'leri alırken buna özen gösterin. Düşükten almaya çalışın. Bu göstereceğim bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelelim Crew muhabbetine. Benim Crew muhabbetinde anladığım olay şu. Zaten birazcık biliyorduk ne işe yarayacağını. Bir mobil uygulama çıkartacaklar seneye. Mobil uygulamayı çıkarttıktan sonra da bu Crew paketleri, yani mürettebatlar çeşitli alanlarda uzmanlaşacaklar veya çeşitli alanlarda çalışacaklar. Örneğin sağlık alanında, mühendislik, fizik alanında, ondan sonra pilotluk alanında veya taretlerin kullanımında operatörler olacak. Bunları dallara ayırmışlar. Bu dallarla da herhangi bir ekosistemi oluşturacak. Yani elinizde eğer madenci yoksa madencilik yapamayacaksınız. Çünkü doktor hiç öğretmenlik yapabilir mi? Veya bir öğretmen ameliyat yapabilir mi? Bunun gibi bir şey. Doğal yetenekler vesaire diyor. Şurada şunu göstereyim size, çevireyim yanlış söylememek adına. 6 taneydi sanırım. 6, 7 tane alan var.
Komutan ve kaptan rollerine atandığında kazandığı deneyimi artırır. Uçuşta deneyimi artırır. Mühendislik alanında, tıbbi alanda. Yani herkes, her operatör, crew, mürettebat kendi alanında daha hızlı deneyim sahibi olabiliyor. Yani yeteneklerine göre. Yeteneklerine göre kullanacaksınız yani bunları. Onu anlatıyor bize. Bu crew mürettebatlar aynı zamanda şunun için de kullanılacak. Madenlerin işlenmesi için vesaire. Bunlar için de crew satın alın diyorlar. Yine bir şekilde bize bunu aldıracaklar. Ne işe yarayacak burada yazıyor. Hani şu an biraz havada kalıyor. Yeteneklere, isimlere ve becerilere sahip olmanın yanı sıra her mürettebat kartı Gallia Expanse'in farklı bir türüne aittir. Arka plan hikayelerini etkileyerek her mürettebat üyesi için benzersiz bir hikaye oluşturur vesaire. Burada yine ırklardan bahsediyor. Hangi mürettebat hangi ırkta bulunuyor. Şurada zaten paylaşmışlar. Şuydu sanırım. Burada mürettebat olayını paylaşmışlar. Burada da bu şekilde yarışlar yapılıyor. Hani yarış mürettebatından birine sahipsen onu geliştiriyorsun sen aslında yarışarak. O kişinin avatarını kullanacaksın. Yani o isme bürüneceksin bir nevi. Bunu amaçlıyorlar. Mobil uygulama tarafında da yürüdükçe bir şeyler dönecek. Onu ileride detaylandıracağız, göreceğiz. Henüz tam da net bir şey yok. Şu an Star Atlas'ta yenilikler bu şekilde arkadaşlar. Videoyu da çok şişirmeyelim. 13 dakika olmuş. Siz videoda aklınıza takılan bir şey olduğunda yorumlarda sorabilirsiniz. Aynı şekilde Discord sunucumuza da katılabilirsiniz. Gelişme oldukça, hatta oyunda ilerlemeler oldukça ben de size bunları göstereceğim. Bu videodan sonra da bir de Search dediğimiz bölüm var. Hepimizin toplanıp da savaştığımız yer. Onun testi var. Bitecek bugün. Onun da videosunu çekeriz. Siz de onun grafiklerini falan görürsünüz. Sonra ilerleyen videolarda da görüşürüz umarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.